Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz yine yaşam yolculuğunuzda kendinize e, kıssadan hisse edinebileceğiniz, paya çıkarabileceğiniz güzel bir e, bilgelik hikayesi. Hikayemizin konusu kanaat çorbası. Ünlü filozof Diogenes bir çeşme başına oturmuş, çorba yapmak üzere mercimek ayıklıyormuş. Tam o sırada imparatora yakınlığıyla tanınan Aristippos adlı başka bir filozof kendisini fark edip yanına yaklaşır. Aristippos da filozof olmasına filozof da ama bilgisini etrafındakileri aydınlatmaktan daha çok imparatora dal kavukluk etmek için kullanan bir filozoftu. Bu şekilde keyif içinde kolay ve rahat bir hayat sürmenin yolunu bulmuştu. Alaycı bir sesle Diogenes'e, sen de imparatora yakın olmayı becerseydin böyle çeşme başlarında mercimek ayıklamaya mecbur kalmazdın diye kendi cakasını havasına atar. Diogenes şu cevabı verir. Sen de böyle mercimek çorbasına kanaat etmeyi becerebilseydin imparatora dal kavukluk etmek zorunda kalmazdın. Evet sevgili canlar, hani ata sözümüz vardır, ayıkla pirincin taşını. Evet, ayıkla pirincin taşını da şimdi pirincin bazı taşları beyazdır, bazıları da siyahtır. Siyah taşları ayıklarsınız ama pirince benzeyen beyaz taşları nasıl ayıklarsınız? Yani dal kavuk olan insanlar bu kalemun gibidir. Şekil değiştirirler. Onlar da bir şekilde bulundukları ortama ayak uydurmaya çalışırlar. Dolayısıyla ayıklayalım pirincin taşını ama hangi taşlarını? Siyah olanları hadi zaten kendilerini belli ettiriyorlar da dik duruşlarıyla. Peki dal kavukluk yaparak bu kalemun gibi şekil değiştiren o taşları nasıl ayıklayacağız? İşte kanaat çorbası bilgelik hikayemiz de bizi bu konuda uyandırıyor. Böyle insanlara hazır cevapların ne şekilde verilmesi gerektiği konusunda bize bir bilgelik, yaşam yolculuğumuzda kıssadan hisse kendimize paya çıkarabileceğimiz güzel bir uyanışa vesile oluyor. Evet değerli canlar, kanaat çorbası bilgelik hikayemizin ve videomuzun da böylece sonuna geldik. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana değin, hoşça kalın.